Merhabalar arkadaşlar. Yine kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer sevimli tavşanı örüyorduk kadife ipten. Her şeyi tamamladık. Ayakları, elleri ve kafamız hazır. Ayakları birleştirmeyle şimdi hemen başlayalım. Sizi çok vakit kaybettirmeden. İkinci ayağı işledikten sonra, bitirdikten sonra 3 zincir çekiyoruz. Ve 3 zincirle diğer ayakla birlikte şu şekilde birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra ayağın bu tarafında 12 tane ilmek vardı. Onu örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve bir tane de zincirin dibinden batıyoruz. 12 tane ilmeğimiz burada. Şimdi bu 3 zincirin üzerinden şuradan batacağız arkadaşlar. 3 zincirin üzerine 3 tane sık iğne yapmamız gerekiyor. İp kadife olduğu için biraz zorlanabilirsiniz girişlerde, dediğim gibi. 1, 2 ve 3. Şimdi yine gördüğünüz üzere diğer ayağın hemen bir yanındaki ilmeğe batarak devam ediyoruz. Yine bu bacağın etrafını da döneceğiz. 12 ilmekle 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. ilmek de sonuncu ilmek. Yine ortadayız arkadaşlar.
Böylelikle aslında ilk başlangıç noktamıza gelmiş olduk. Başlangıç noktamız burası. İsterseniz buraya bir iple bir işaret koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu ortadaki, şimdi bundan sonra yani orta ya da ara ya da şey demeyeceğiz. Biz bir tur boyunca şunu yapacağız. Hemen işaretleme ipimi ayarlıyorum. Şuraya koyalım. 3 tane 6 ör 1 arttır yapacağız. Bu sırada başlayalım. 1 2 zincirin karşı tarafından başladık arkadaşlar. 2 3 bacaktayız. 4 5 6 ördüm. Bir tane arttırıyorum. Şimdi aynısını bir daha tekrarlayacağız. Sıra sonuna kadar hemen hemen böyle gidecek ama son bir artışımız farklı. 2 oldu. 3 ilmek sık iğne. 4 ilmek sık iğne. Devam ediyoruz. 4 5 ve 6 ördüm. Bir tane arttırıyorum. Bu ikinci artışım. Şimdi yine devam ediyorum arkadaşlar. 6 öreceğim. 1 2 3 4 5 ve 6. Bir tane daha arttırıyoruz. Şimdi yine aynı işlemi tekrarlayalım. Bakalım geriye kaç ilmeğimiz kaldı? 1 2 3 4 5 ve 6. Son iki ilmeğimiz arkadaşlar. 7 olsun. 7'den sonra bir tane arttırıyoruz. Evet. Sıramızın başındayız. Diğer sıraya geçiyoruz. Şimdi 3, 4 ve 5, yani 3 sıra 3 sıra arttırma, eksiltme yapmadan arkadaşlar elimizdeki ilmekleri örüyoruz. Büyük ihtimalle 32, 33 ilmeğimiz ya da 34 ilmeğimiz vardır. Sizin de öyledir aşağı yukarı. Bunu 3 sıra boyunca arttırma, eksiltme yapmadan düz örelim.
Ve sıra başındayız. 3 sıra düz ördüm ve geldim arkadaşlar. Şimdi biraz önce yaptığımız arttırmayı hatırlıyorsunuz. 6 örmüştük, bir arttırmıştık. Şimdi tam tersini yapacağız bu sıra boyunca. 6 öreceğiz. Bir keseceğiz arkadaşlar. 2, 3, 3, 4, 5 ve 6 ördüm. Bir tane azaltıyorum. Şimdi yine aynısını tekrarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ve bir tane azaltıyorum. Şimdi yine aynısını tekrarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 azalttım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ördüm. Bir tane azalttım. Ve son bir ilmeğim vardı. Onu da işledim arkadaşlar. Şimdi bu sırada bir sıra boyunca elimizde 28 tane ilmek var arkadaşlar şu an benim. Bu 28 tane ilmeğimi bir sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düz bir şekilde ördüm. Şimdi bu sırada şu her iki yandan birer tane ilmek keseceğiz arkadaşlar. İki yandan. Hemen bakıyorum. Yana doğru gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ördüm arkadaşlar. Bir tane ilmek kesiyorum. Şöyle açalım.
Bir tane kestim. Şimdi diğer yan tarafa kadar öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10, 11, 12 ve 13 arkadaşlar. 13 tane ördüm. Bir tane ilmeğim daha kesiyorum. Ve sıra başıma kadar kalan ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane ördüm arkadaşlar. Şimdi bu sıradayız. Yeni bir sıramızdayız. Yeni sıramızda kesmeye yine devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar keseceğiz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ördüm. Bir ilmek kesiyorum. Aynısını yine tekrarlayacağım. Genel olarak sıra sonuna kadar bunu tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5'i ördüm. Ve yine kesme işlemi yapıyorum. Evet. Şimdi yine aynısını tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5 kesiyoruz. Şimdi yine aynısını 1, 2, 3, 4 ve 4 işledim arkadaşlar. Son 2 tane ilmeğim kaldı benim. Onları da kesiyorum. Gireceğim şimdi. <laughs> Burayı çok sıkı yapmışım. Onun için girmekte zorlandım. Ve yanındaki ilmeğe. Evet. Yine yeni bir sıra başındayız arkadaşlar. Şimdi yine iki tane ilmek keseceğiz. Bu iki ilmeğimiz yine yanlardan olacak arkadaşlar.
Birazdan doldururuz içine elyafla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ördüm. Bir tane kesiyorum. Sonra yine yan taraftan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 ördüm. Şimdi bir tane daha keselim bu yandan. Ve bu sıradaki kesmemizi tamamlamış olduk. Son iki tane ilmeğim kalmış. Onları da ördüm. Ve yine sıra başındayım arkadaşlar. Bu sırada düz öreceğiz arkadaşlar. Düz bir şekilde örelim. Arttırma, eksiltme yapmadan bir sıra boyunca düz örelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an elimizde 21 tane ilmeğimiz var ve görüntümüz bu şekilde. Ben 3 sıra daha bu 21 ilmeği düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan örmeyi planlıyorum. 3 sıra daha düz örelim arkadaşlar. Daha sonra tekrar videomuza devam edelim. Ve içerisini ben biraz da elyaf doldurdum, onu da söyleyeyim. Siz de biraz elyaf doldurun ve öyle devam edin. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi yine kesme işlemimize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ördüm. Bir tane keseceğim bu sırada. 1, 2, 3 ve 4 ördüm. Bir tane kesiyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4 ördüm. Bir tane kesiyorum.
1. Kalan 3 ilmeğimi de direkt ördüm arkadaşlar. Yeni bir sıradayız. Şuradayız. Şimdi 2 örüp 1 keseceğiz arkadaşlar. Kalan ilmekler bizimle kalan ilmekler olacak. Daha sonra kafayı gövdeye ve elleri dikmeye. Şimdi bu sırada yine alalım tavşanımızı. Birinci ilmekten keserek başlayalım. Kestim. 2 ördüm. 2 tane düz ördüm. Yine kestim. Yine 2 tane düz örüyorum. 1 ve 2. 2 tane düz örüyorum. 1 ve 2. Kestim. Şimdi yine 2 tane düz örüyorum. 1 ve 2. Ve bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine içini aldığı kadar elyafla dolduralım. Ve elyafla doldurduktan sonra şu iki yana bu iki elimizi dikeceğiz. Şu şekilde gösteriyorum. Ve bir de kafamızı tavşanımıza yerleştireceğiz şu şekilde. Şimdi kafada püf nokta çok önemli. Buradan da yine dikecek kadar bir uzunlukta ip koparalım. Ve sıkıştırdım. Elyaf doldurup devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kolları dikeceğiz. Kolları büyük bir iğneye taktım ipimi. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlemiştik. Dikerken birleştirerek dikeceğiz arkadaşlar şu şekilde. İki tarafı birbirine birleştirerek dikeceğiz ve tavşanın tam yan tarafına denk getireceğiz arkadaşlar.
Şunu şu şekilde koymak istiyorum. Şöyle koydum. Bir de boyundan bir sıra aşağıya koydum. Fark ediyorsanız. Şimdi iğnemi bir buradan bir de buradan geçirirken bir tane de gövdeden almak istiyorum. Bu şekilde bu kolu bu gövdeye dikelim arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Yine aynı. Kolun iki tarafından geçip bir de gövdeden alıyorum. Şu, bir de burası. Tekrar aynı. Bir tane de gövdeden. Ve bir de şuradan mesela içinden geçin ki düğüm atmış olalım. Bir tam köşeye. İşte şu şekilde. Böylelikle bu kolu buraya dikmiş olduk. Bir tur daha geriye doğru gidebilirsiniz istiyorsanız daha sağlam olması adına. Bir de bu köşeye geldim. Bu köşeye geldim. Bir de bu köşeden ve gövdeden çıktım. Ve yine dediğim gibi ipliğin içerisine aldım ve burayı kilitledim. Kol altından girdim. Gövdeden şuradan çıktım. İpimi burada kopartmayı planlıyorum ve saklamış oldum. Birinci elimiz tamamdır. Şimdi de diğer elimizi aldım. Diğer yan tarafa dikip aynı şekilde geliyorum. Evet arkadaşlar, gövdenin iki yan tarafına ellerimizi diktik. Şimdi sıra kafayı dikmeye geldi. Kafamızı da dikeceğiz. Kafamızı dikmeden önce birazcık kafanın şu alt açıklığını ne derler halk dilinde büzdürme gibi şu şekilde ilmeklerimi içerisinden şu halkayı döneceğim ve birazcık çok sıkı yapmadan çekiştireceğim arkadaşlar. Büzeceğim. Kafayı böyle bu şekilde büzeceğim. Aynı zamanda da aslında kafaya bir şekilde şekil vermiş olacağım. Şöyle. Çok sıkı çekmeyin. Kadife ip çok kolay kopar. Yeniden birleştirmek zorunda kalırsınız. İp bağlamak zorunda kalırsınız. Hem hafif çekerken avucunuzla şu benim yaptığım gibi ipi çekmek yerine bebeği sıkıştırabilirsiniz.
Ve şu an sıra başındayız. Tekrar geldik. Şimdi kafamız bu şekilde ve tam şu açıklığa oturtturup bir gövdeden bir kafadan alarak dikimimize şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii bunu kamerada biraz daha zorlanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir gövdeden aldım. Bir de kafadan. Yine bir gövde. Bu arada kafanın yönünü karıştırmamaya dikkat edin. Ve bir gövdeden alarak turu tam bir tur yapıp dönüp kafayı birleştirip devam edelim. Evet arkadaşlar, kafasını da diktim. Gördüğünüz gibi şu tavşanımız şu an bu halde görünüyor. Ben kulağın tekini yaptım. Diğer tekini anlatacağım şimdi size. Bir başka videomda anlatacağım. Böyle uzun büyük bir kulak yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve yine onu kafanın şuradan 1, 2, 3, 4 ve tam 5. sıranın denk geldiği yere şu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Yani tavşanımız kadar, tavşanımızın boyu kadar da sevimli tavşanımızın şöyle şuraya koyabiliriz. Kulağı olacak arkadaşlar şu şekilde. Diğer kulağını birlikte öreceğiz sizinle. Bu kulağı da buraya dikelim arkadaşlar. Gösterdiğim nokta yine şöyle tuttuğumda en ideal ve görünen yer galiba burası. Yine 1, 2, 3 ve 4. sıraya dikebilirsiniz. Bir sonraki videomda bu kulağın sayılarını vereceğim. İşleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Hemen hemen tavşanımız bitti sayılır. Bir kulak sayılarını aldığınız zaman sevimli tavşanımızı örmüş olacaksınız. Bugünlük de bu kadar. Hepinize hoşça kalın diyorum.